Milli İstihbarat Teşkilatı terör örgütü P K K K C K için bölge halkından haraç toplayan örgütün sözde sorumlularından Caize Selber'le Emine Ulaş'ın son olarak Süleymaniye kırsalında bulunan İran sınırındaki Pencevin bölgesinde faaliyet yürüttüklerini tespit etti. MİT tarafından yürütülen hassas çalışmalar neticesinde P K K K C K'lı Berfin Roj kod adlı Caize Selber'le Tekoşin Dilgeş kod adlı Emine Ulaş'ın örgüt üst düzey yöneticileriyle yakın ilişki içerisinde bulundukları öğrenildi. P K K K C K'lı teröristlerin aldıkları talimatlar doğrultusunda bölge halkını vergilendirme adı altında haraca bağladıkları, toplanan meblağ Türk güvenlik güçlerine yönelik saldırı gerçekleştirecek kadro temini çalışmalarında kullandıkları, örgüte lojistik destek sağladıkları belirlendi. Haklarında terörden nitelikli aranma kaydı bulunan Caize Selber'le Emine Ulaş, MİT'in hedef listesinde yer alıyordu. Adım adım izlenen iki teröriste karşı düzenlenecek operasyon için en uygun an beklendi. Yerleri tespit edilen iki terörist Irak Süleymaniye kırsalında MİT'in nokta operasyonuyla etkisiz hale getirildi.